Nedensiz kaçan keyfimin peşinde yaşamak. İsyan mı sandın ulan? Delirmek basamak ya bozuk olsa da gözlerin bir haline bak. Sonra içip siktir edip gözlüğünü tak ulan. Yüzerken üzerinde bu dalgalı boşluğun. Düzeysiz hoşluğunuz kalabalıkta sarhoşluğum kadar. Kafam tamam derse kalbim devam ulan. Dünya böyle dönme, insan insanlıktan çıkar. Hepsi hepsi araba para peşinde. İşim rap olsun isterken karnım açtı benim. Çok da sikimde. Hepsi kral, hepsi kral, çok da sikimde. Bak bu kaosun içindeyken tek kabusum uyumak. Boz düzeni, çiz güzelim bir yeniden sokakta. Şöhret al, parayı al, karıyı al koynuna. Belki bir zincir takarsın gerçek altın boynuna. Sallanır serseriler sokaklarda asalak gibi. Sinekler soğukta, salak sinekler soğukta. Ne savaş verdim ne barıştım bunu anlamak gibi. Nedense soğuk bu yatak, nedense soğuk bu yatak. Kaçan keyfimin peşinde yaşamak gibi. Ne kadar yoğun bu atak, ne kadar yoruldum bak. Yükseldikçe yer çekimi gösterir dibi. Ne kadar derin bu batak, ne kadar derin bu batak. Sokaklarda asalak gibi. Sinekler soğukta, salak sinekler soğukta. Ne savaş verdim ne barıştım bunu anlamak gibi. Nedense soğuk bu yatak, nedense soğuk bu yatak. Kaçan keyfimin peşinde yaşamak gibi. Ne kadar yoğun bu atak, ne kadar yoruldum bak. Yükseldikçe yer çekimi gösterir dibi. Ne kadar derin bu batak, ne kadar derin bu batak. Salak gibi.